Öncelikle hoş geldiniz. Ben Gözde Yanar, e, mekatronik mühendisiyim. Aktif olarak da iş sağlığı ve güvenliği üzerine yüksek lisans yapıyorum. E, bu eğitimde e, sizin beklediğiniz üzere e, işte timer nedir, bloklar nasıl kullanılırdan ziyade ezber ve kalıp şeylerin dışına çıkmak istiyorum sizinle. E, çünkü siz internette veya işte e, videolarda, manuellerde araştırdığınızda sayısız tanım, e, nasıl kullanılır hepsini bulabilirsiniz. E, ancak benim öğrenciliğimden beri her zaman yaşadığım sıkıntı, ben bunu e, gerçek bir makineye nasıl aktaracağım, e, sahada nasıl kullanacağım, kendime nasıl uyarlayacağım? Bunlarda çok sıkıntı yaşamıştım. E, veya videolarda e, birisi işte kullanıyor, neden bunu böyle yaptı, başka türlü yapamaz mı diye soru soramadığımız için ezber kalıba yönelmek zorunda kalmıştık. Bunun e, olmaması için e, kendi eğitimlerimde de arkadaşlarla sürekli interaktif şekilde e, ilerleme kaydediyoruz. Size ben e, nacizane tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle çalıştığımız sektör olan otomasyonu tanıtmak, e, anlatmak isterim. Emekten tasarruf edilerek üretimdeki hizmetleri makine ve robotlara aktarmaktır. Yani daha hızlı ve daha verimli üretim gerçekleştirmektir. Başka bir deyişle söylersek, iş yükünü insan ve makine arasında paylaştırmaktır. Henüz günümüzde tamamen makinelere bırakılmış bir sistem e, çok doğru gelmiyor. O yüzden kontrol yine insanda oluyor. Ancak sensör, valve, kamera, motor gibi kullanılan otomasyon ürünleri insanlardan çok daha hızlı ve doğru bir tepki verdiği için üretimi olumlu yönde etkiliyor. Bu yüzden artık günümüzde otomasyon sektörü oldukça yaygınlaştı. Peki biz bu otomasyon sektörünün neresinde yer alıyoruz ve nasıl işlemler yapıyoruz? Alanım ve e, şu anki eğitimimizin konusu olan programlarımızda kullandığımız P L C, yani programlanabilir mantık denetleyicilerini üretim bölümlerindeki veyahut makinelerdeki kontrol ve denetim alanlarında kullanıyoruz. Biz P L C'lerdeki input ve outputları tıpkı bir insanın e, gözü, kulağı, burnu gibi dışarıdan veri alıp daha sonrasında el, ayak ve konuşma gibi dışarıya tepki oluşturduğu e, sistemi olarak düşünebiliriz. Biz de sensörlerle, butonlarla, cihazlarla veri alıp bunları aynı şekilde tepki olarak dışarıya yansıtıyoruz. Böylece programımızı oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki çok fazla marka var ve her markanın da kendi altında çok fazla çeşitli P L C modelleri bulunuyor. Bu modelleri kendi kullanacağımız veya kendi yapacağımız prosese, işleme uygun seçiyoruz.
Aynı zamanda siz bu işleme uygun e, P L C'yi nasıl seçiyorsanız aynı şekilde programlama dilinizi de buna uygun seçmelisiniz. Şimdi baktığımızda e, piyasada çoğu insan e, ladder dediğinizde ne, ne anlatmak istediğinizi veya hangi program olduğunu gözünde canlandırabiliyor. Çünkü e, üniversitelerde şimdi e, teknik liselerde artık P L C'ler hayatımıza girdi ve çoğu insan ladder'la başlıyor. Ancak her programın kendine ait bir avantajı ve dezavantajı var. Sizin hangi programı iyi kullandığınızı veya kullanabileceğinizi görmeniz için bir yerden başlamanız gerekiyor. Mesela programlara birazcık göz atabilirsek, pardon dillere. Az önce bahsettiğim ladder diyagramı. Bir tane network'le sadece bir örnek oluşturdum. Çoğunuz zaten bu diyagrama alışkınsınızdır. Bir diğer adıyla merdiven diyagramı diye de geçiyor. Genelde e, e-plancılar ve elektrik temelli insanlar buna e, yatkın oluyorlar. Çünkü hemen hemen aynı mantıkta ilerliyor kontaklar. Şimdi N O ve N J kontaklarımız var. Kısaca özet geçersek ben tek tek size e, şeyleri, cihazları ve e, buradaki görünen tools'ları anlatmayacağım. E, buradaki kullandığımız N O, yani normalde açık kontaklarımız e, neyle tetikleniyorsa sensör olur, buton olur. Enerjilendiğinde kendisini kapatıp buradan enerji geçimini sağlıyor ve çıkış veriyor. Benim burada oluşturduğum basit, çok temel bir düzey. E, input bir ve input iki sağlandıysa veya input üç sağlandıysa benim output çıkışımı e, aktif ediyor. Bu ladder'da bir network'te yazabileceğiniz bir şey. Bunun aynısını S C L dediğimiz genelde bilgisayar programlaması e, iyi olan insanlar. Yani şöyle, normalde S C L zaten Visual Basic ve C plus plus dillerinin birleşiminden oluşuyor. E, eğer bu dilleri gördüyseniz bu programa daha aşina ve daha yatkın hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü if'ler, case, while ve e, do döngüleri çok fazla var içeride. Benim için avantajı ne oluyor? Genelde S C L'yi alarmlarda kullanmaya çalışıyorum veya herhangi bir matematiksel işlemde. Mesela bir ladder'da e, üç dört tane network'te yapacağınız matematiksel işlemi sadece bir S C L'de açıp çok rahat bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Mesela gösterecek olursam size örnek bir programdan. Burada e, birden fazla alarmın e, ya, ekrana yansıtılması var. Şimdi normalde burada çok fazla bir network e, ladder'da kullansaydım çok fazla bir network harcayacaktım. Ancak sadece bir S C L içerisinde e, hem hata e, ve arızayı takibi kolaylaştırıyor hem de daha derli toplu bir düzen sağlıyor. O yüzden S C L'yi genelde böyle yerlerde kullanıyorum. Bu benim kendi işte az önce söylediğim gibi bulduğum bir yöntem. Bana aşina olan budur diye. Bir diğer bir diğer dilimiz S T L.
Aslında bu yine e, bunlar nacizane kendim için olan düşüncelerim. Karmaşık bir yapı için ben S T L kullanamıyorum. Çünkü hata takibi sizin için, yani o anda makine çalışırken bir şeylerin e, arıza olduğunda hemen müdahale etmeniz gerekiyor. O yüzden programınız sizin için ve kullanıcı için olabildiğince kullanıcı dostu olması gerekiyor. Ve çok çabuk müdahale gerekiyor. O yüzden bunu da genelde e, yine matematiksel işlemlerde, alarmlarda, e, daha sonra işte tek satırlık işlemlerde kullanıyorum. Mesela bu az önce yaptığım ladder'la aynı mantığa geliyor. Yani şöyle, E'ler and ve kapıları demek. O, or veya az önce input bir ve input ikinin veyahut da input üçün şartları geldiğinde output çıkışını vermesini söylemiştim ladder'da. Aynı şekilde buradaki network'te kullandıklarımda aynı işlemi sağlıyorlar. Burada ne olursa olsun or açtıktan sonra sizin bunu and ile sağlamanız gerekiyor. Input üçü yani teyit almanız gerekiyor. Bir diğer dilimiz olan F B D fonksiyon bloklarıyla kullanılıyor. E, Codesys'te bunu C F C olarak görebilirsiniz. C F C'den farkı şöyle, e, siz C F C'de buradaki blokları e, sayfanın istediğiniz yerine sürükleyebiliyorsunuz. Ancak burada network'ün içerisinde yalnızca sizin bırakıp e, kullanmak istediğiniz yerlere sürükleyebilirsiniz. Diğer taraflara izin vermiyor. E, hemen hemen tek farkı bu. Buradaki avantajlar ise yine e, mesela bunu motor kontrollerinde, sürücü kontrollerinde, e, hareket kontrolü diyelim kısaca kullanıyorum. Daha rahat bir e, sıralı şekilde görmemi sağlıyor. E, ve move bloklarıyla hemen hemen benzer bir yapı sağladığı için kullanışlı oluyor. Bir sonraki ve benim en sevdiğim dil grafik. Burada genelde şöyle, siz makineyi, e, yani bir makineyi size anlatırlarken zaten proses kafanızda, işte algoritma kafanızda oluşuyor. Yani işte e, sıralı bir şekilde şu işlemi yapacak, bunu bitirecek, daha sonra e, işlem bitip ürün geri gelecek tarzında dediğinde zaten bir sıralı işlem oluşturuluyor ve bu sıralı işlemde e, direkt benim aklıma grafiği getiriyor. Nedeni şöyle, adım adım gidiyor, step by step olarak düşünürsek, ben ilk step'i boş bıraktım. Şimdilik adımlarımı çoğaltabilmek için. Bu step kısımlarına siz çıkışlarınızı, zamanlarınızı, sayıcılarınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra gelip trans kısımlarında şartlarınızı oluşturursunuz ve böylece aşağıdaki adım atlamayı sağlarsınız. Şimdi herhangi bir program yazdığınızda, bunun aynısı tabii ki ladder'da olabilir. Ancak bunun avantajlarından biri şu. Diyelim ki siz step iki adımını atladınız ve geçtiniz artık. Ancak buradaki şartlar tekrar oluştu. Buradaki şartlar oluştuğunda tekrar step iki adımını aktif etmiyor. Çünkü o adımı atlamış oluyor. Ancak bunu ladder'da yapsaydınız, bu adımlar aktif olduğunda size gidip buradaki çıkışları da sağlayacaktı. Bu sefer otomatikman bir karmaşa oluşturacaktı. O yüzden grafinin e, bence makinede, makinede sıralı bir çalışmada çok büyük bir avantajı var ve olabildiğince kullanmaya çalışıyorum. Bunu hemen hemen çoğu e, marka ve çoğu e, P L C'lerde görebilirsiniz.
Şöyle size birkaç örneğini göstermek istiyorum. Arka tarafta e, Schneider, Delta ve Siemens'in e, birkaç markasının programını açtım. Şimdi sektörde makine programlarken benim en çok dikkat ettiğim konu kullanıcı dostu olmasıydı. Yani şöyle, bir panelin dizaynında makineyi kullanan operatörler için takip kolaylığı, e, anlaşılabilirlik, arızaya müdahale gibi işlemlere önem veriyorum. Şu, e, herkesin şimdi kendi işinde bir imzası vardır. Benim programlarımda da işte e, program dillerimde, panel dizaynımda markalar ne olursa olsun standartlarım dışına çıkmamaya çalışıyorum. Şöyle şeyler mesela panelde e, alarm kayıtları, manuel kontrol, otomatik kontrol veya yarı otomatik kontroller olmazsa olmazlarım. Şimdi okullardayken işte hepimiz tamam biliyoruz, programı açıyoruz, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, evet ama e, nereden başlayacağız, nasıl başlayacağız? Benim ilk yaptığım şey manuellerden başlamak ve manuelleri ekleyebilmek. Çünkü şöyle, siz bir e, programı yazdınız, makineyi kurmaya gidiyorsunuz veya makinenin başına geçeceksiniz artık. O makineyi otomatikten önce manuelde bir kontrol etmeniz gerekiyor. Yani sizin aslında ilk başta kendi adımlarınız programınızı belirliyor. Manuel kontrolde tabii ki bütün her şeyi operatörün eline bırakmadan belli şartlar ekleyip oluşturmanızı öneririm. Ee, aynı şekilde alarmlar da yine bizi ve operatörleri arızaya müdahaleye e, daha çabuk ve daha doğru ulaştırmak için e, olmazsa olmazlardandır. Şöyle panellerden birkaç örnek gösterirsem size. Mesela panellerimde yani olabildiğince otomatik kontrolüm, az önce dediğim gibi alarm kayıtlarım, manuellerim ve ayarlarım bulunmakta. Sonrasında ekstralar, spesifik şeyler ve istenilenleri tabii ki ekleriz. Otomatik kontrolde olabildiğince makineyi bilmeyen birisini düşünelim mesela. Makinenin başına geldiğinde e, neredeki ürünün ne işe yaradığını veya o ürünün ne olduğunu e, olabildiğince yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü e, siz uzaktan bir yere iş yaptınız veya başka bir şehirde telefonla bile açıldığında direkt isim verdiğinizde oradaki insan gidip motorun nerede olduğunu, sensörün nerede olduğunu çok daha kolay bulur. Bu biraz da sizin işinize de gelir. E, rahatlıkla çözüm üretirsiniz çünkü.
For uh, U K for aviation.
Birisinin sesi açık sanırım. Manuel kontrollerde de aynı şekilde operatörün ihtiyacı olan şey ne? Bir motoru ne yapması gerekiyor? E, on off yapması gerekir, yönünü de çevirmesi gerekir, durumunu görür, hızını görür.
Olabildiğince bilgi vermeniz gerekiyor. Bunları düzenli bir şekilde oluştururum. Şimdi çoğumuz zaten e, içeri, içimizde çalışan insanlar vardır. E, genelde aslında bunlar öğrencilerin çok merak ettiği şeyler. Çünkü ben de zamanında çok merak ediyordum ve cevabını alamıyordum. Hani ne yapmam gerekiyor, neyi yazmam gerekiyor, nereden başlamam gerekiyor? Kendiniz bir makinede neyi arıyorsanız veya bir paneli nasıl kullanmak istiyorsanız aslında e, onu yaparsanız e, makine kendiliğinden oluşuyor. Panel dizaynı ortaya çıkıyor. Daha sonrasında başka bir markanın yine aynı şekilde otomatik kısmı, manuel kontrol kısmı, alarm, alarm kayıtlarım ve e, operatörün işte günlük üretim takibi, hata takibini takip edeceği e, bir veri düzeni var burada. Ben burada Grafcet kullanmıştım. Grafcet'i e, T I A'nın, e, pardon, Siemens'in kendi bazı panellerini ekleyebiliyorsunuz. Ben burada kendim eklemiştim. Böylece mesela makine durdu diyelim. Makinenin nerede durduğunu, işte arızanın nerede olabildiğini e, nokta atışıyla aslında gösterebilmek için yaptığım bir sayfaydı bu da benim. Daha sonrasında bir yine aynı şekilde e, belli kalıplarım, daha sonrasında uyarılar. E, her zaman işte manuel kontrole geçiş yaptığınızda bazen karşı tarafı uyarmanız gerekiyor, e, gerektiği zamanlar oluyor. E, yani otomatikten direkt hemen manuele geçmesin, uyarı vereyim veya şifreli geçiş yapsınlar. Bunların hepsi tabii ki prosese ve e, karşı tarafın ihtiyacına bağlı olarak gelişiyor. Az önce bahsettiğim programlara gelecek olursak, bu Siemens'te bir e, graf bloğu. Diğerlerinden aslında mantık olarak hiçbir farkı yok. Yani adım adım ilerliyor. E, dallara ayırabiliyorsunuz. Her birinin şartlarını oluşturuyorsunuz. Sadece programladığınızda e, kullandığınız şeyler değişiyor. Mesela timer'ın e, kullanım şekli değişebiliyor veya sayıcıların aynı şekilde şekilleri değişebiliyor. Trans'ın içerisinde bazılarında birden fazla dil yazabiliyorsunuz. Bazılarına sadece ladder yazabiliyorsunuz. Programlarda hepsinde e, olabildiğince düzene önem vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçek bir programda siz bunu yazdıktan bir sene sonra arızaya gidebiliyorsunuz ve bir sene sonra hiç kimse hiçbir şey hatırlayamaz. O yüzden çok iyi bulabilmeniz için e, düzen haline, düzenli ve klasörlü bir hale getirmeye çalışıyorum. P L C'lerde hardware kısmında ekleme yaparken e, açılırsa en azından göstereyim.
Hardware'de e, eklemelerinizi yaptıktan sonra eğer topolojiyi oluşturursanız e, hattaki haberleşme sıkıntılarını, e, haberleşmede oluşacak arızaları görebilirsiniz. Benim burada oluşturmamın sebebim e, işte birebir bağlantı olmamıştı. Yani ben burada e, istediğim işte önce P L C paneli, paneli e, Pino'za bağlayıp e, öyle konfigüre ettik diyelim. Ama e, pano yapan arkadaşımız tam tersi bağladığında, işte hatta bazen sıkıntı olduğunda arıza oluşturabiliyordu. Ben o yüzden iptal etmiştim. Eğer topolojiyi yaparsanız aynı şekilde pano içerisindeki bağlantıyı da oluşturmanız gerekiyor. Burada daha önce kullandığım cihazlarda e, I O-Link haberleşmeyi kullandım. Ethernet, e, I P e, ve normal bildiğimiz Profinet kullandım. Şimdi az çok göz atarsam, e, normal Ladder'da programa yapan insanlar az çok bunu bilirsiniz. İşte normal resetlerimiz, setlerimiz, çıkışlarımız oluşuyor. Bunlar da e, grafta aynı şekilde sadece qualifier kısmından sizin tetiklediğiniz çıkışları burada yapabiliyorsunuz. İsterseniz aşağıda tekrardan resetleyebilirsiniz. Daha sonra gelip şartlarınızı oluşturduktan sonra bu şartlar sağlanmadığı sürece hiçbir şekilde aşağıya atlama yapmıyor. Veya burada pre-instruction kısmında ladder tarafları var. Yani sizin burada sayıcı veya timer olarak kullanmak istediğiniz yerleri gelip burada saydırıp yine aynı şekilde diğer tarafta kullanabiliyorsunuz. Yani çağırabiliyorsunuz. Burada bir arıza oldu diyelim. Yukarıdan aşağı doğru tarama yapar P L C. Çoğumuzun bildiği üzere. Step beşte arıza olduğu anda buradan aşağıya zaten atlamıyor ve zaten siz e, arıza bildirimleri, alarmlar koyduğunuzda bu adımda kaldığında direkt e, dediğim gibi nokta atışı bir takip sağlayabiliyorsunuz.